Topladım çıkardım, ne kaldı elde? Yıllarca koştum, boşaymış meğer. Kalmadı bahçemde bülbül de gül de. İki gözüm birden şaşaymış meğer. Görmeden baharı hazana girdim. Şu fani dünyada çok emek verdim. Belki de bilmeden gönüller kırdım. Ömrün akış yönü kışaymış meğer. Zehir sundu zaman, bal diye içtim. Seneler yıprattı, ben benden geçtim. Kalbim isyanlarda, riyadan kaçtım. Vefasız şu nefsim maşaymış meğer. Sönerken ateşim, küllerim kaldı. Hüzünlü gözlerim yaşları saldı. Yöneldim maziye, aklımı aldı. Pehlivan oluşum tuşaymış meğer. Seven dostlar gelip selam verdiler. Hoş muhabbet edip hatır sordular. Kaybolan yıllardan güller derdiler. Hayatım bir anlık neşeymiş meğer.
Çarşıdan aldılar bir beyaz astar. Kalbim yangın yeri, yarini ister. Dünyada kalanı gel, gel bana göster. Adresim, adresim mezarda köşeymiş meğer. Çalıştım, didindim, boşa koydular. Soydular bedeni, yaşa koydular. Toprağı kazarak başa koydular. Yıllarca koştum, taşaymış meğer. Dumanoğlu der ki, dumanım tütmez. İçimde yangın var, kederim bitmez. Güneş ufku aştı, sözüm kâr etmez. Toprağın arzusu başaymış meğer. Toprağın arzusu başaymış meğer, başaymış meğer. Şiir Murat Duman.